Yok, bu kadar şimdi. Bunlar ve şu burada.
Çok üretiyor.
Bu akvaryumumuzda
Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Sivas'ta sedef hastalıklarının tedavisinde kullanılan ve halk arasında doktor balıklar olarak adlandırılan balıkları mercek altına aldı. Dumlupınar Üniversitesi Biyoloji Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Kazım Uysal, Sivas'tan başta sedef hastalığının tedavisinde kullanılan 100'e yakın balık getirdiklerini ifade etti. Balıkların kaplıca suyunda yaşadığını ve bunun da bir ilk olduğunu kaydeden Uysal, bilindiği gibi bu balıklar yıllardır sedef hastalığının tedavisinde kullanılıyor. Bu amaçla getirdiğimiz 100'e yakın balığın sedef hastalığının tedavi edici özelliklerini bilimsel olarak inceleyeceğiz. Öyle tahmin ediyorum ki 5-6 ay içerisinde gelişmeleri görme imkanı olacak. Ayrıca balıkların terapide başarısını da araştıracağız diye konuştu. Uysal, 100'e yakın balığın Mayıs ayında üreme mevsimi olduğunu, sayının en az 10'a katlayacağını dile getirdi. Bu arada Dumlupınar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Karaaslan, balıkların bulunduğu akvaryuma kolunu sokarak balıkların terapi yapıp yapmayacağını denedi. Balıkların Karaaslan'ın kolunu sararak terapi yaptığı görüldü.
üreyecek mi? Çünkü bizim termal suyumuz var. Bu da sıcak su isteyen bir tür. Üreyecek mi? Üreyebileceğini gördük biz. Yani biz burada bunu üretebiliriz.
Peki besin kaynağı olarak ne veriyorsunuz?
Ve yemi var. Ticari yemleri rahatlıkla alıyorlar. Ama tabii terapi amaçlı kullanıldığı zaman da yara kabuklarını, deriyi, algleri, yosunları rahatlıkla yiyebilen, çok kozmopolit, her şeyi yiyebilen bir tür bu. Özellikle ağız bölgesi dikkat edilirse vantuz şeklinde çok güzel mikromasaj yapıyor. İnsanı gıdıklıyor, tırtıklıyor. Bu insanların hoşuna gidiyor. Hiç tedavi olmasa bile,
Deneyin yani, ben normalde korkarım ama hakikaten hiçbir şey yapmıyor.
hiç tedavi olmasa bile
Herhalde balıklara.
Hocam araya bir tane pirana karışmıştı yanlış.
insanlar bu... Eğer hocamız bizi
Değil mi Alaaddin'cim? Belli olmaz valla. Valla pardon ya pirana varmış filan diyorlar.
Karışmamış. Yok yok, karışmamış.
yaygın bir şekilde sedef hastalığının tedavisini biliyorsunuz, sedef hastalığının tedavisi yok. Fakat bu halk arasında özellikle bu tür, hatta bilimsel literatürde de geçmiş bu, sedef hastalığının tedavisinde kullanılıyor. Özellikle tam vücut girildiği takdirde vücuttaki sadece sedef değil diğer cilt hastalıklarına da iyi geliyor. İyi geldi, yaygın bir şekilde kabul görmüş.
Eskiden.